Yine bu aşk damarından bizim için çok kıymetli olan bir hak dostunun Nutku Şerifi var. Efendim Niyazi Mısri Hazretleri'nin. Efendim bestesi sevgili Süleyman Şahintürk abimize ait. Her yeri hüsnün gülistan eylemiş.
Allah Allah.
Her tarafta bağ bostan eylemiş. Ziynet etmiş zir-ü pes evsaf ile her sıfattan zatın ilan eylemiş. Hüsnünü izhar eder cümle sıfat, zatına insanı bürhan eylemiş. Hakkı istersen yürü insana bak, şems-i zat yüzünde rahşan eylemiş.
Ya.
Efendim devam ediyor. Bunu okumaya çalışalım. Her yeri hüsnün gülistan eylemiş. Her yeri hüsnün gülistan eylemiş. Her taraftan bağ bostan eylemiş. Her tarafta bağ bostan eylemiş. Bunca evsaftan görünen bir Cemal Bunca evsaftan görünen bir cemal, bir cemali bunca elvan eylemiş. Bir cemali bunca elvan eylemiş. Her nazarda gördüğü Hak Arifin, her nazarda gördüğü Hak Arifin, her görüşte nice ihsan eylemiş. Her görüşte nice ihsan eylemiş. Salik erince kemale şöyle bir, salik erince kemale şöyle bir, yüreğin baş bağrını kan eylemiş. Yüreğin baş bağrını kan eylemiş. Anlayınca Zat-ı Hakk'ı zevk ile, anlayınca Zat-ı Hakk'ı zevk ile bu Niyazi nice seyran eylemiş. Bu Niyazi nice seyran eylemiş.
Allah razı olsun ya. Elinize dilinize sağlık.
Eyvallah.
Süleyman abi çok güzel şey seçiyorsun.
Evet.
Çünkü yani güfteyi seçmek de bir marifet ve ilim. Yani her güfte besteye gelmiyor. Bazen de her güfte her makama da gelmiyor. Yani değil mi?
Tabii.
Yani bunu hem manaya uygun hem makama uygun ve aynı zamanda o heyecanı dinleyicilere aktaran bir böyle cezbeli bir beste olmuş.
Rastgele yapılmaması gerekiyor tabii. Evet.
Allah razı olsun.
Yani şeydeki, sözdeki mana, duygu aynı zamanda makamda da olması gerekir ki bir bütünlük ortaya çıksın.
Tabii, tabii, tabii. Tabii, aynen, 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 tabii. Esas bütünlük ortaya çıkacak ve o sazda, o sözde bu güzellikler dinleyicileri kucaklayacak.
Evet. Eyvallah.
Bir manto gibi bürüyecek hatta. Gerçekten öyle yani. Ben ilk defa dinledim bunu mesela şimdi.
Evet hocam.
Ama çok güzel. Bir de şey de var tabii burada. Diğer beyitler de var. Okumadığınız beyitler ama muhteşem, muhteşem manaları var.
Evet, uzunca bir eser, evet.
Mesela zinet etmiş zir-ü pes evsaf ile her sıfatın, her sıfattan zatın ilan eylemiş. Her görüntüde esas Cenab-ı Hak zatını gösteriyor ama gören göze ihtiyaç var.
Allah Allah.
Görürseniz her renkte, her seste, her nefeste Cenab-ı Hak bize kendini gösteriyor. Kendisi gözükmez ama, zatı gözükmez ama sıfatları ve tezahürleri her yerde ayan ve beyan. Mesela bunca evsaftan görünen bir cemal. Bir cemali bunca elvan eylemiş. Evet, her renkte, her seste bir cemal gözüküyor ama bu kadar cemali değişik renklerde ve şekillerde ızhar eylemiş. Kesrette vahdeti gör manasına. Bu kadar çokluk içerisinde o çokluğun arka planında saklı olan vahdeti seyret. Zaten tevhid de budur zaten. Her kitabı haktır eşya sandığın, bak.
Allah Allah.
Her kitabı haktır eşya sandığın. Ol okur kim seyri evtan eylemiş. Ya burada gerçekten gördüğümüz her eşya esasında Cenab-ı Hakk'ın bir kitabıdır.
Mesela İkra bismi rabbikellezi halakta bu var. Bak bütün kainatı yaratan Rabbinin adıyla oku. Cenab-ı Hakk'ın kitabı bunlar diyor. Kim okur ki bunları? Seyri evtan eylemiş. Değişik vatanlarda dolaşır, değişik diyarlarda dolaşır. Adam bir karanlık kulvara girmiş, o dünyadan başka hiçbir şey görmüyor. Böyle bir adam olunur mu? Ama kim ki kitabı hakkı eşyada okuyan insan değişik dünyalarda dolaşır. Hüsnünü izhar eder cümle sıfat.
Evet.
Zatına insanı bürhan eylemiş. Bak Cenab-ı Hak bütün güzelliğini, efendim bütün sıfatlarının güzelliğini ortaya kor, saklamaz. Ama zatına insanı bürhan eylemiş. Bunu insan görsün de.
Delil olarak.
Ve mâ halaktul cinne vel inse illa liyabudun.
Evet.
Onu liyarifun diye de tefsir ediyorlar. Yani biz insanları ve cinleri ancak Allah'ı tanısınlar ve tanıtsınlar diye yarattık.
Evet.
Burada onu söylüyor. Niyazi Mısri Hazretleri. Yani hakkı istersen yürü insana bak. Şems-i zat yüzünde rahşan eylemiş.
Allah Allah.
İnsan yüzüne bakarsan Cenab-ı Hakk'ın zat güneşi insanın yüzünde parlıyor. Bak insan kendi çocuğunu bile terbiye etmek için yüzüne vurmak tahrimen mekruhtur. Boks sporu da bir boks, böyle bir spor yok. Şimdi dayak sporları revaçta.
Evet.
Bilmem kickboks diyorlar, bilmem ne diyorlar. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın 7 tane Esma Hüsnası bizim yüzümüzde tecelli etmiş. Gözümüz basar sıfatından eserdir. Kulağımız semi sıfatından eserdir. Efendim, dolayısıyla bunların hepsi dilimiz kelam sıfatından eserdir. Dolayısıyla yüzünde ızhar eylemiş derken Niyazi Mısri'nin kastettiği de bu. Hak yüzü insan yüzünden görünür. Zat-ı Rahman şeklin insan eylemiş. Halife yaratacağım diyor ya zaten. İçini almış anın zerkü riya. Gönlünü şeytan perişan eylemiş. Ama bir insan içerisinde eğer gösteriş ve riya duygusu yerleşirse onun gönlünü şeytan perişan etmiş diyor Niyazi Mısri. Allah korusun. Her nazarda gördüğü hak arifin her görüşte nice ihsan eylemiş. Allah Allah. Hakkı anlamak değil asan ola. Adeta hak böyle erkan eylemiş. Anlayınca zat-ı hakkı zevk ile bu Niyazi nice seyran eylemiş.
Eyvallah.
Cenab-ı Hak bize de nasip etsin.
<laughs> Amin, eyvallah.
Ama çok güzel yani. Allah razı olsun. Güzel seçmişsiniz.
Hocam şimdi tabii bütün tarih boyunca bütün felsefeciler birbirini reddederek, <laughs> birbirini hep mugayir olarak, birbirini eleştirerek gelmişler. Ama tarih boyunca bütün peygamberler birbirlerini destekleyerek gelmişler. Birbirini tamamlayarak, birbirini hep şey yaparak.
Tamamlayarak gelmişler.
Allah dostları da öyle.